Ya da merhaba arkadaşlar, ben Ramazan ve bugün sizden duyuru videosunda karşınızdayım. Bu niye beni çekmiyor? Duyuru videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ben niye video çekmiyorum? <laughs> Ben niye video çekmiyorum? Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Niye video çekmiyorum? Çünkü hastalandım galiba, başım ağrıyor şurası. Başım ağrıyor. Bilgisayar ya da tablete ya da telefon geliyor. Tam o sırada başım ağrıyor. Okula da gittiğimde de başım ağrıyor. O yüzden arkadaşlar video çekemiyorum. Ama yarın video gelecek galiba. Bir de beni takip etmeyi unutmayın. Bir de Minecraft P gelecek. Hunger Games değil, Mutlu Survival'ı gelecek. Ama onda ben ev yaptım. Evet arkadaşlar, burada sonunuz kısa bir video oldu. Gerçi olmadı. Bakayım. Kısa bir video olmuş. Evet arkadaşlar, burada söz, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi hoşçakalın. Bay bay.